Şimdi tüm Türkiye'nin konuştuğu bir e, katliam var aslında. Edirne'de aynı aileden dört kişinin katledilmesiyle ilgili devam eden de bir soruşturma var. Bu soruşturmanın detaylarını konuşacağız şimdi. İstihbarat şefimiz Ramazan Almaçayır benimle birlikte. Ramazan günaydın, hoş geldin yayına. Uzun bir süredir konuşuyoruz. İşte bir altınlardan bahsediliyor. Aynı aileden dört kişi evin içerisinde öldürülmüş bir şekilde bulunmuş. Torunun yaptığı açıklamalar kan dondurucu. Evin içi işte darmaduman edilmişti. Camlarda, pencerelerde kan izleri vardı. Neden, niçin yapıldığını hiçbirimiz bilmiyoruz denildi. Sonra bir altın mevzusu ortaya çıktı. Olay günü ekipler evi arıyorlar. Altın falan yok. İkinci aramada o altınlar bulunuyor sanırım. Ne oluyor ondan sonra?
Aslında şu an için ekiplerin tam peşine düştüğü altınların tamamı bulunmuş değil. Yeni gelişmeler yaşanıyor. Edirne'de e, Uzunköprü'ye bağlı e, Elmalı köyünde e, bir katliam yaşanmıştı. Dört kişinin katledildiği. İşte onların da burada e, o katledilen iki kişi dede ve torunla e, aslında cinayetin sebebi olan altınların işte burada bir görseli. Örneğin oraya çıkardığımız altınlar diyelim görsel olarak.
Hı hı hı. Bir kişi tutuklu galiba.
E, bir kişi de tutuklanmıştı. Kısaca bir olayı özetlersek...
Lütfen.
E, küçük bir köy ancak nüfusu yaklaşık yedi yüz elli kişiden falan oluşan Elmalı köyünden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, Anıl Güler akşam kahvehanede otururken e, altınlarını yatırım olarak e, topladığını ve altına yatırdığını, parasını altına yatırdığını şeklinde bir torun böyle bir e, söylemde bulunuyor, sohbette bulunuyor ve işte bu cinayetlerinde bu sohbet yüzünden çıktığı değerlendirmesi üzerine ekipler harekete geçiyor.
Torun. Yani torun da e, o kırsal bölgede kahvede yaptığı konuşmada para var. E, bu para nedeniyle bu cinayetlerin işlendiği düşünüldü.
Aynen öyle, ilk etaptaki e, düşünce bu yönde ve jandarma ekipleri de doğal olarak hemen o gün o sohbete eşlik eden ya da o sohbete kulak misafiri olan şüphelilerle ilgili çalışmaya başlatıyor.
Hı hı.
O sohbet sırasında orada olan ve şüpheli olarak tespit edilen birçok kişinin ifadesine başvuruluyor. E, daha sonra yapılan çalışmalarda olay yerinde e, ayakkabı izleri ve bir takma diş bulunuyor. Bu da çok önemli bir tespitti. Yapılan araştırmalar bu şekilde genişlerken bölgeye geniş bir açıdan soruşturma yürüten jandarma ekipleri e, Tekirdağ taraflarında yol kontrolü sırasında bir e, kişiyi durduruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Motosikletli kişi. O da Berk E. Şu an için tutuklu bulunan şüpheliyi durduruyorlar ve yüzünde e, yara izleri olduğu tespit ediliyor.
Bir boğuşma.
Bunu tabii boğuşma olduğunu değerlendiriyor ancak ifadesinde kaza yaptığını söylese de polis ekip, e, jandarma ekipleri bu soruşturmayı genişletip evine gittiklerinde binden fazla mermi ve kanlı elbiseler buluyor.
Binden.
Binden fazla bir mermi, e, işte bununla ilgili ve e, olay sırasında üstüne başına sıçradığı değerlendirilen kanlı elbiseler de bulunuyor. Tabii ki yapılan değerlendirmenin sonucunda olay yerindeki hem e, ayakkabı izleri, katliamın yaşandığı evdeki ayakkabı izleri hem de takma diş e, tespit edildikten sonra tutuklanarak cezaevine gönderiliyor. Ancak ifadesinde bu olayla ilgisi olmadığını söylüyor. Her ne kadar bu kadar büyük deliller olsa da şu an için tutuklu. Altınlar nerede sorusu.
Şimdi ben ona çok takıldım. Ee, torun gidiyor kıraathanede, kahvede, köy kahvesi, herkes birbirini tanır. Orada konuşuyor ve diyor ki işte benim altınlarım var, paramı altına yatırdım. E, köy yerinde de altın nerede saklanır? Kuşkusuz evde saklanır. Tamam, bu ilk akla gelebilecek ihtimal. E, peki ilk arama, oraya çok takıldım. Ekipler köy yerindeki ev ne kadar bir ev ki e, ilk aramada bu kadar altın bulunamıyor da ikinci aramada altınları sonradan biri mi oraya koyuyor sorusu da akıllara geliyor.
Tabii bu cevabı merak edilen en önemli sorulardan birisi, fakat aslında kimsenin tahmin edilemeyeceği bir yerden çıkıyor altınlar. E, hayatını kaybeden katliamın bir diğer kurbanı Mehmet Güner'in e, panoda, elektrik panosuna sakladığı bir noktada tespit ediliyor. Jandarma ekipleri ilk aramasında evin her tarafını didik didik arasalar da bu konuyla ilgili herhangi bir altına rastlamıyorlar. Ancak ikinci arayışlarında ise e, elektrik panosundaki saatin içerisinde yerleştirilmiş altınlar bulunuyor. Tabii şu soru akıllarda şimdi de, bu altınlar cinayet için e, cinayetin sebebi olan altınlar mıydı? Çünkü şu an itibariyle yine katledilen anne Filiz Güner'e ait olduğu değerlendirilen, belirtilen ondan fazla burma bilezik ve beşi bir yerde de şu an kayıp durumda. Jandarma ekipleri bu altınların da nerede olduğunu tespit etmek için çalışmasını yürütüyor. Peki elektrik panosunda çıkan altınların akıbeti neydi? Aslında neden orada bir altın saklama durumu vardı? Yine mahalle sakinlerinden birisinin ifadesine göre dede kızlarına e, öldükten sonra bir ölüm parası bırakıyorum size diyerek altınları saate sakladığını belirtiyor, anlatıyor. İşte bu saat ifadesinden de jandarma ekipleri evdeki e, duvar saatleri dahil birçok noktayı arıyorlar. Ancak en sonunda e, kiler bölümünde bulunan elektrik panosunun bulunduğu saatin içerisinde bir torba tespit ediyor jandarma ekipleri ve yaklaşık e, şu an itibariyle otuz iki bin lira para, e, yirmi altı da e, altın o noktada bulunmuş durumda. Fakat
Ama bulunan altının o altınlar mı olduğunu bilmiyoruz henüz.
bu büyük bir soru işareti. Şu an jandarma ekipleri tutuklu bulunan e, Berk E'nin ifadesinde bu işi ben yapmadım diyor. Fakat bütün deliller onu gösteriyor. Ancak bu cinayet, bu katliamlar, e, bu cinayetler altınlar için işlendiyse o altınlar nerede? Şu an için e, yaklaşık on burma bilezik ve beşi bir yerde e, katledilen anneye ait olduğu belirtilen o altınların henüz nerede olduğu bilinmiyor. Gerçekten de e, çok ilginç konulara gebe olabilecek bir soruşturma.
Gerçekten öyle.
yedi yüz elli hanelik e, Elmalı Köyü'nde de şu anda e, bu konunun bir an önce aydınlatılmasını bekliyor.
Bir de köy yerinde herkes neyin ne olduğunu aşağı yukarı bilir. Şimdi sen konuştukça benim aklıma milyon tane soru geliyor. Sabaha kadar seninle bu konuyu konuşabilirim. Acaba tek başına dört kişiyle boğuştuysa o cinayeti nasıl işleyebilir? Yanında birim vardı.
Eminim seyircilerimizin de aklına geliyor sorular. Süremizin sonuna geldik. Takipçisi olacağız elbette. E, bu konuyla ilgili gelişmeleri de istihbarat şefimiz Ramazan Almaçayır'dan almayı sürdüreceğiz. Ramazan, çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.